모르겠지. 굳이 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해. 만만한 걸 원했다면 Oh wait till I do what I hit you with that do-do-do-do.
Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte Stray Kids'in yirmi üç Ağustos tarihinde geri dönüş yapması hakkında konuşacağız. Abone olup like atarsanız gerçekten mutlu olurum, teşekkürler. Stray Kids Kore saatine göre yirmi iki Temmuz gece yarısında, yani saat gece on ikide yeni geri dönüşleri için epik olarak tanımlanabilecek sinematik bir fragman yayınladı. Stray Kids ile insanların sesini erişilmez hale getiren, tehlikeli olan bir sound canavarı arasındaki aksiyon içerikli bir savaşı mizahi olarak anlatıyor. Bu fragmanın adı da Noisy Thunderous Trailer oldu ve başlıktan da anlayabileceğiniz gibi yirmi üç Ağustos tarihinde geri dönüş yapacaklarını resmi olarak duyurdular. Ve ayrıca şu an gördüğünüz fotoğrafta E ve A o kadar belirgin değil ve orada İ harfini görebiliyoruz zaten bir sound canavarı olduğu için. Noisy yerine Noisy şeklinde bir görünüm vermişler. Ve bence aksiyon dolu bir şeyi mizahi olarak anlatmaları daha bir güzel olmuş. Uzun zamandır geri dönüş yapmıyorlardı, bence kaliteli bir M V olduğunu gayet net görebiliyoruz. Bugünlük videom bu kadardı. Fragmanın linkini açıklamaya koyarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Haber bulduğum zaman görüşürüz.